Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Günün hangi vaktinde beni izliyorsanız kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere bir resme arka plan nasıl eklenir onu göstereceğim. İlk önce Paint üç D uygulamamızı açıyoruz. Daha sonra yeni sahnemize bir tane arka plan ekliyoruz. Menü, ekle. Benim arka planım masa üstünde olduğu için masa üstüne tıklayıp ekliyorum. Sizin arka planınız neredeyse oraya tıklayıp ekleyebilirsiniz. Eğer bilgisayarınızda arka plan yoksa internetten arka plan yazarak indirebilirsiniz. Arka planımızı sahneye sığdırıyoruz. Bu kadar yeterlidir. Daha sonra bir tane resim ekliyoruz. Tabi arka plan olmayacak. Menü, ekle. Benim resmim masa üstünde olduğu için masa üstüne tıklayıp ekliyoruz. E, sizin resminiz neredeyse oraya tıklayıp ekleyebilirsiniz. Tabi bu biraz büyük, biraz küçültelim arkadaşlar. Bu kadar küçültme yeterlidir. Daha sonra resmimizi kaydetmek için menü, farklı kaydet, resim, dosya uzantısını J P G yapıyoruz. Ben resmi masa üstüne kaydedeceğim arkadaşlar. Siz istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Daha sonra resmimizi açalım. Gördüğünüz gibi resme arka plan ekledik. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Buna benzer videoların gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.